Evet, bugün itibariyle belediye başkan adaylığımızı ilçe seçim kuruluna vermiş olduk. Önce Seferihisar'da üçüncü bir yol oluşturmasına katkı koyan ve gerçekten ilçenin geleceğiyle ilgili hizmet odaklı politika üretmek, çare üretmek için bir araya gelen insanlara, Atatürkçü, Cumhuriyetçi ve dik duruşluların herkesin bir arada kol kola, omuz omuz olduğu, memleketini seven insanların bir arada olduğu bir zeminde bize ev sahipliği yapan Memleket Partisi Başkanlığı'na, Genel Başkanımıza, il başkanımıza, ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum güzel bir seçim süreci olacak. Ümit ediyorum önümüzdeki süreçte Seferihisar için çok doğru projelerin ortaya çıkarıldığı bir dönem olacak. Ve yine ümit ediyorum ki hepimizin arkadaş olduğu, adaylık sürecinin bittiğinde herkesin bir arada olduğu, kol kola olduğu bir seçim dönemi geçirmeyi diliyorum. Başta belediye başkanımız Sayın İsmail Yetişkin, AK Parti adayı Ahmet Aydın Bey ve diğer parti adayları hepsinin tek tek Seferihisar için tüm iyi niyetlerle yola çıktıklarından hiçbir şüphem yok. Ben belki bir parça daha tecrübeliyim. Elimden gelenin en iyisini yapacağımı ve Seferihisar için durmadan, dinlenmeden çalışacağımı bu seçim süreci boyunca arkadaşlarım adına söz veriyorum sizlere. Seferihisar'ın üçüncü bir yola ihtiyacı var. Seferihisar'ın gerçekten sorunlarının kısa vadede çözümüne ihtiyacı var. Yani şunu söyleyebilirsiniz, Seferihisar'ın sorunları nedir dediğinizde yoldan geçen birinci sınıf öğrencisi dahi yaşadığı günlük hayatın sorunlarını size anlatır. Önemli olan o sorunların çözümünün nasıl yapılacağıdır, kimin yapacağıdır. Bugün bir açıklamada bulundum. Parti isimlerinin üzerini örtüp adayların bu ilçeyi yönetip yönetmemeye ne kadar yakın ve ehliyetli olduklarına bakmak lazım. Buradan bu vesileyle tüm vatandaşlarımıza da ayrıca sesleniyorum. Asıl olan Seferihisar'da belediyeyi yönetirken kimin gerçekten iş yapabileceğini, kimin bu ilçenin sorunlarını çözebileceğini. Yani ben bir sahne yaşıyorum. dokuz yaşında bir kızım var. Sabahları okula bırakıyorum veya akşamüstü alıyorum. Orada yaşayan annelerin, babalarının çocuklarını getirirken o trafikte çektiği sıkıntıyı birebir görüyorum. İşe yetişecek iki çocuğu var. Biri diğer okulda. O yoğun keşmekeş içerisinde nasıl, nasıl telaş içinde gittiklerini biliyorum. Ya da pazara gidip alışveriş yaparken ne zorluk çektiklerini görüyoruz. Yol, sokak zahmetinin ne alemde olduğunu da biliyoruz. Ama bütün bunların çözümüyle ilgili çözümsüzlüğün de mutlaka bir sebebi vardır. Mutlaka niye yapılmadığının bir anlatısı vardır elbet. Ama ben artık anlatılarla Seferihisar'ın vakit kaybetmemesi gerektiği kanaatindeyim. Ben artık Seferihisar'ın gerçekten bütün bu hizmetlerden bir an önce istifade etmesi gerektiği kanaatindeyim. Ben e, seçim boyunca çok şey konuşacağız, çok şey anlatacağız. Ama son şunu söyleyip e, toparlamak isterim.
Günlerdir, aylardır uğraşıyoruz bu birlikteliği, bu ekibi, bu organizasyonu kurabilmek için. Çünkü Seferihisar benim kayıtsız kalabileceğim bir şey değil. Hayatımın bir parçası, yaşamımın bir parçası. O sebeple bir şeyler yapmak gerekliliğini herkes biliyor. Ve dışarıdaki vatandaşın da bu üçüncü yola ne kadar teveccüh gösterdiğini görürseniz, insanların siyasetten bağımsız sizi kucaklamaya hazır olduğunu görürseniz ne kadar doğru bir iş yaptığımızı anlarsınız. Bu süreç içerisinde özellikle bütün siyasi partilere başında söylediğimiz gibi centilmence, nezaket içerisinde ve doğru bir yarış temenni ediyorum. Bunun böyle olacağından da hiçbir şüphem yok. Güçlü Seferihisar, güzel Seferihisar, sorunlarını çözmüş Seferihisar, çocuklarının gülerek yollarda yürüdüğü, hayatın günlük yoğunluğunun zaten üzerine düşen insanlarımızı bir de günlük yaşamındaki yoldur, sokaktır, parktır, gittiğimiz salonların kalitesizliğidir, bunlarla boğmadığımız bir Seferihisar olacak. Daha birinci günden bunun vaadini veriyorum. Öyle bizim gibi on beş sene de bir şeylerin olması için beklemezsiniz. Biz geliriz iki senede elini ayağını toparlarız. Geri kalan üç senede de Seferihisar'ı uçururuz gideriz, emin olunuz. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar.